Bu kadar basit. Şimdi de son videomuz olan Twitch'ten komik anlar yüz elli sekiz Twitch Beta'nın yaptığı bir video. Eminim ki kötü işler yaptığını bu zamana kadar görmedim. dört yüz on üç dört yüz on dörtte ben koydum kardeşim benim. Devam edelim, izleyelim şunu.
Hey, this is what you came for. Blood on the game ball. Everybody drop it like rainfall. Uh, this is your moment. Eyes on the puppet, kid. Think chest just open. And they're singing your praises, la la la. Screaming your name, la la la.
Şu ayakların ya sumutluğuna bak. Sumutluğuna bak şu ayakların, bak bak.
Now, 'cause once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna ride.
Oğlum niye durdurdun amına koyayım, ne amaçla durdurdun? Dostum bu video amına koyayım be aynı vallahi
niye bu kadar sorgulanmaya
Sanarsın Muhammed Ali.
Oğlum bu Twitch herkes bir sorgular olmuş, bir şey olmuş. Vallahi bir enteresan oğlum, eskiden M'lerdi lan bu çete derdim ki M'leyin dedim, M yazarlardı. Ne oldu, ne ara böyle koyunluk bitti, ben onu anlamadım yani.
de.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Dostum benim konuşmama bile ihtiyaç yok. Bak şimdi de klapler geliyor. Well done. İşte adamlarım. İşte bizim chat.
He şöyle ya. Allah
Bazen çok toksiksiniz var ya böyle diyesim geliyor ama neyse.
Allah. Herkes zekileşmiş, bir sorgulamaya başlamış.
Sizi seviyorum. Garip bir kitlesiniz.
Oğlum bak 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 asıl asa asalete bak. Ya abi şunu
Kanka Ayşe Fika kaç yaşında yazması da beni patlattı ya.
Kötü değil. Hani sizinki küçük şey falan tamam da.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Hiç oynamamışım oyunu.
Hani İnsan öldürmez.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Tövbe estağfurullah ağzım neyse ya.
Yarış, barış Y T B'diz. Nerede o eşeğin oğlu? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun, ne diyorsun?
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bana diss atmışsın.
Yok lan. Atar mıyım oğlum? Manyak manyak konuşma.
İyi tamam. Seni seviyorum.
Eyvallah.
Aslan parçası geleceğim birazdan ha. Birkaç videom kaldı, geleceğim buraya. Haberin olsun.
Gel kanka gel, canın sağ ol. Ben dismiss atmam Oğlum.
Aynen öyle.
Ben yani Uzun zamana dayanıyor, saygıda kusur etmem ben sana.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aferin öyle. Seni seviyorum.
Eyvallah canımsın canımsın kankam.
Bir tanesi. Bir tanemsi kardeşim benim. Kapatıyorum ben kulaklık mikrofonu.
Hiç şaşırmadım.
Öyle. Ya işte çakallar ya, yapacak bir şey yok. Aslanın olmadığı yerde uğuyorlar. Çok havalıydı be. Bir tane uğuyor, u, u, uğuluyorlar.
Ya.
A I'di galiba.
Benim yerime beni tamamladığınız için teşekkür ederim size.
Ferit'i mi öldürmüşüm?
Ya siktir git.
Aha Atatürk.
Seçimlerde parti önemli değildir.
Evet atam.
Evet atam, o da atam diyor.
Selamünaleyküm.
Şimdi de başka bir dükkanda sıra. Berber.
Usta kim oy veriyor seçimde?
Bak tam sandalyenin arasından gözüküyor.
Al bak bak
Abi bunu bak, bu çocuk ne yapıyor kanka?
F on üç aynen F on üç. Eee F on üç aa F on üç yok.
Beni duyuyor musun?
Bunu anlamadın.
Neyi anlıyorsun? Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Oh! Bunu modlamadınız değil mi bu Merhaba.
Yok yok.
Bunu anlamadım.
Selamun aleyküm.
Merhabayı anlamıyor.
Ateistler binemez.
Abi merhabayı anlamıyor, araba selamun aleyküme cevap veriyor. Yani ben buna bindim selamın tengri dedim, olmayacak mı yani?
Tengri ya göte yapıyorsun yani.
Bu arabaya egay megay sakın alayım deme. Agayın zaten. Yolunu değiş.
Ben bu Japonların anasını, bacısını, yurdunu, soyunu, sopunu, gelmişini, geçmişini.
Püskürttü harbiden. Toktirim.
Saygıyla anıyorum. Seni de çok seviyorum.
Düzenli olarak Instagram'dan bana şey yazıyordu. Bak abi sana bir hediye yollamak istiyorum. Rica etsem bana bir yer ver. Oraya yollayacağım diyordu. Ben de adamların mesajlarını görüyordum. Geri dönmüyordum. Korkuyordum çünkü açık söyleyeceğim. Ne göndereceğini bilmiyordum. En son bir mesaj geldi. Umurumda değil, ben sana kibarca söyledim. Şimdi de evine yolluyorum. Haberin olsun dedi. Ciddiye almadım mesajı. Dedim nereden gönderebilir? Bir hediye geldi, kapı çaldı. R G B parlayan dildo göndermiş evime, it oğlu it. Altında da bir mesaj. Benim üzerimde kullanmak istediğin gün sadece D M'ime bakman yeterli yazmış. Teklife bak bir de. Bana da yollamıyor. Kendi için kullanılacak malzemeyi bana yolluyor. Kendi üzerinde kullanmam için de teklif veriyor bana harici olarak.
Hello. Hello.
Şeyi de söylesene de o kısmını. Korkudan görüldü attıramıyorum. Mesajları gördükçe kapatıyorum.
Ha?
Pansi hora kara hamdamira. Poşiketsu hara hamdamira. League of Legends'ta minyonlar harekete Sihirdar Vadisi miydi? Neydi unuttum, öyle bir şey demek.
Ay suritteyakko! Suritteyakko!
Korece evet, Korece.
Cyber nerede lan?
Japonca değil miydi?
Gel ikon mu geldi yine?
Yok, beyaz ikon oluyor Kemal'im, beyaz, bembeyaz ikon.
Barçalı stoper.
He, sana onu diyecektim Kemal, bu sene kadınlar da var.
Yes be! Kadınlar da var be. Ha kovdu kadın ama. <laughs> Kadınlar yok.
Öyle.
Hayırdır la bu? Oğlum burası bin seksen yılı, sen kara olarak ne yapıyorsun burada? Amına koydum bunu.
Bir gün çocuk babasına geliyor, diyor ki baba ben milli oldum. Babası da diyor ki gel otur anlat çocuk. Çocuk da diyor ki oturamıyorum. <laughs> Götten almış yani.
Bakayım annene, edepli gelin sever mi?
Anne, edepli gelin sever misin? Evet, edepli gelin sever misin?
Severim tabii, sevilmez.
Bağır biraz daha bağır. Edepli gelin sevilmez mi? Değil mi? Doğru diyorsun.
Ko kocan baya yakışıklıymış. Ee, Sülviye abla sen de baya güzelmişsin. He. Maşallah. Hoş geldin. He. Allah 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 yastık yapsın.
Aa.
iki bin yirmi üçte genelinde sarhoştum ya.
Aa.
Tamamı sarhoştum gibi hatırlıyorum.
Aa.
Allah seni en yakın zamanda Müslüman etsin. Ben elhamdülillah Müslümanım lan.
Yanlış okudun.
Yanlış okudun. Yanlış okudun.
Yanlış okudum.
Masumu kitledi.
A world that's theirs. Welcome home.
Orospu çocuğu masumu kilitledi. Kaçamadım, bir de beni öldürdü.
Vay orospu çocuğu.
Abi
Bak ne kadar ince davranıyor böyle el hareketleri falan. Üzüldüm lan. Böyle
Oğlum bu karakteri bekliyorduk, bu çıktı. Demek ki bu değilmiş abi. Ben Chapter üçte bunu bekliyordum. Bu hepsinin final boss'u kanka. Demek ki bu değilmiş.
Reels'larda buldukları zayıf kediler oluyor ya, beslemeye çalışıyor. La... Bu Reels çekmiyor galiba.
Çok iyi bir oyuncu.
Aa, ne oluyor peki?
<laughs>
Amına koyayım.
Senin ben süreceğin arabayı var ya.
Ben de senin süreceğin arabayı s- Amına koydum çocuğu. Gel lan buraya. Tamir et lan arabayı. Yolun ortasında kaza yapıyor, bana suç buluyorsun. He? E beni görürsün öyle.
Yayıncılık zor mu ya? Yayıncılık sizin gibi tatlı insanlar olduğu sürece kolay ve güzel geçiyor. Sadece yayıncılığı zor yapan aptal, beyinsiz, orangutan anneleri bunları doğurmamış sıçmış olan toksikler.
Doğru.
O kadar.
Diye Bonibon sözü der ki whatever.
Zoruna giden borusuna gitti.
Ne oğlum? Oğlum bu çeşme mekan çıkışı ben amına koyayım.
Oğlum bu şarkı neydi? Ma para po boko bala bela sentero homorafo kala pasa bala sentero. O şarkının ismi ne? Dur bakayım, o mu? Dur bakıyorum, bekle dur. De bekle bekle. Daha çıkmadı dediğin. Dur hemen ez yazma dur.
Mükemmel bir şarkı ya.
Bu benim
Mükemmel bir şarkı. Mükemmel.
İstanbul içinde de hatırlıyorum ben bir kere.
Ee, hayır, B'ye girmeyelim bence. Gel mid'e çıkalım. Şu mid'in kontrolünü alalım kardeşim. Bak unutmuşsun, oyunu hala yanlış oynuyorsunuz Burak.
Hayır abi, B oynamamız
Mid'i alacaksın. Hayır kardeşim yarrak.
Yanlış düşünüyorsun amına koyayım ya.
Lan yanlış ne düşünüyorum? Takımım var piç kurusu.
Bu ne amına koyayım?
Birebir attım abi bunu.
Galiba.
Bu kez şiddet uygulayan bir kadın, o şiddete maruz kalansa bir erkekti.
Evet. Ne oluyor lan?
Öfkeli kadını sakinleştirmekse hiç kolay olmadı.
Bir şey söyleyeceğim. E, sorum size, siz biliyorsunuz. Adal şey videosu çekmiş mi? Bu e, Poppy Playtime'la alakalı hikayeyi anlatan, benim hiç anlamadığım, İngilizcem olmadığı için okuyamadım, çektim. O videoyu da izleyebilir miyiz bu video bittikten sonra? Çocuk gibiyim ya, izin alıyorum her şeyden, inanılmaz. Tamam, onu da izleyelim mi? Bakacağız, bakacağız.
Haklı, Çok konuşuyor. Ney? Tamam abi susayım o zaman. Aa sustum. Ah.
Abi ayağını göstersene, otuz birler daha çekilmedi.
O ne? Altı küf tutmuş abi, kurban olayım. Ne yaptın ona? Yordu kendini, yordu.
Açık yayın.
Kralım yordu kendini.
Bir şey diyeceğim, çok iyi. Çok iyi bir şey diyeceğim, çok iyi.
Evet. Evet, çok iyi Ali.
Tamam, ben kameramı anlatıyorum.
Çok iyi. Ee, bana geliyor şey diyor. Kanka senin yazlığı alalım. E oraya spor yapalım. Tamam yapalım. Her şeyi ayarlayacağım. Bana şey diyor. altı aylık bir saç bilmem ne rutinine başladım falan diye yalan atıyor. Lan yapmayacağım madem, niye bana böyle bir teklif sunuyorsun?
Saç bakım rutini varmış onun.
What is that? Heh? Yani arkadaş, yani iki kızla muhabbet. Oğlum order adam değildir lan. Order adam değildir ha. Ve sohbet edeceğim diye Üste çıkmaya çalışan erkek profili gördüm burada hocam.
Order adam değildir oğlum.
Sen iki kızla muhabbet sohbet edeceğim diye sağda solda efendime söyleyeyim arkadaşın arkadaş ortamının içinde ezikleyip kendini üste çıkartmaya çalışan vasıfsız bir adamsın benim gözümde artık. Oh ne kadar güzel söylemişim. Bir kere daha dinleyince kendimi bir kere daha keyfim yerine geliyor. Oğlum ben hiç mi hatalı konuşmaz bir insan? Herkes artı bir yazıyor chatte. Oh. Oh şükürler olsun halime. Allah'ıma şükretmekle meşgulüm ya. Maşallah. Artık abi notunu verdim senin. <laughs> Alo.
Seni sikerim bak. Orospu çocuğu, ben sana dediğimde bana...
Oğlum ben normalde çok içten gülüyorum ama böyle yüzümdeki bir ifade böyle çok samimiyetsiz gülüyormuş bir hissiyat veriyor bu. Ama beni de Allah böyle yaratmış, ne yapacağım ya. Şarı yere ya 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 yere yere ya ga ga şarı yere ya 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 bırı bırı ya ya ya.
He? Göt.
Efendim? Efendim?
Yani ben sohbet ediyordum, söyledim böyle bir şey vardı.
Aa.
Sen bana baktın dedim göt.
Aa.
Arabada gaz pedal.
Aa, harbiden o dans lan, dur gel bakayım.
Bir de bu tarafa yapayım. Ne oynamak istiyorsunuz? Hadi sizin için gireceğim.
League of Legends Ranked Flex abi hadi.
Oynadı mı?
Bakalım.
Hani ben biliyorsunuz yeni eve geçeceğim ya. Yeni eve geçeceğim yani.
Abi tebrikler, üç yüz T L kazandın. Yatırımsız çevrimsiz beş yüz T L direkt çekim. Ye- yeni site yeni heyecan diyor. İnanayım mı? İnanmayın oğlum, inanmayın. Paranızı öyle salak yerlere yatırmayın. Atın bana donate atın.
Beyefendi bu kadar insan salak olamaz değil mi?
Sikim başımın üstüne düşüyorum. Naci. Naci çok kötü şeyler oluyor Naci.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Naci yardım et amına.
Lan ne oluyor? Lan gel lan buraya orospu çocuğu, ne yapıyorsun orada?
Yanıma geldi. Oğlum dedi. Sen ne yapıyorsun? Korktum dedim, komutanım ne yaptım? Komutan arkadaşlar birden benim atış yaptığım kağıdı aldı getirdi. Bir gösterdi. İlk vurduğum deliğin içinden diğer iki tane mermiyi içinden geçirmişim. O yüzden tek delik var arkadaşlar. Bakın tek delik olduğu için bölük komutanın yanıma gelip omzuma dokunup oğlum sen kimsin dedi. Ben de dedim komutanım.
Ondan sonra yavaştan e, torbacı benden uzaklaştı ve kendime geldim.
Kaan Atıcı İzmir. Atıcı
Oğlum harbiden böyle bir şey yaptıysa bu arada büyük epik.
Dedi. Atıcı mı? Senin soyadın harbiden atıcı mı dedi. Sonra oradan tamam hemen benim yanıma Odasına çağırdı arkadaşlar.
Nasıl ya? Ziya! Oğlum bir şey söyleyeyim mi? altmış olabilir ya. Ama Elwind'in de elleri benim kadar titriyor diye düşünüyorum ya. Elwind'in de elleri titremiyor muydu? Ben öyle hatırlıyorum. Ama şimdi altmış da olabilir oğlum. Yılların profesyonel oyuncusu adam seneler boyunca üst düzey Fiora oynadı. Abi atabilir. O adam oradan bir tane bile pasif kaçırmadan Fiora oynuyorsa ortadan deliklerden de tutturabilir ya. Kanka bir şüphe uyandırdı. Anlattığı hikaye yalan olmayabilir ya. Biraz inandım ben, bilmiyorum.
Geçen dostlarımıza kesinlikle herhangi bir şekilde bir ters oluk vesaire istemiyorum. Burası bizim platformumuz!
Biz burada doğduk, burada büyüdük. İnsan geldiği yeri insan unutur mu?
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı.
Hadi dostum, sen de bizimle birlikte eğlenceye katıl. Eğer ki bu eğlencenin devamını istiyorsan B K Baran kanalına katılıp oradan oyun ve eğlence ve vlog katılabilirsin. Herkese şimdiden izlediği için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Oğlum sen, oğlum bu Twitch beta